Evet arkadaşlar. Beden köstek takımını sormuşlar. Ee, beden köstek şöyle bir şey. Şu biraz bozuk takım ama anlarsınız ne olduğunu. Şu. Bundan sonra kurşun ayağı. Kurşun ayakla bak geliyor, geliyor, geliyor. Kurşun ayak, bir kurşun azıcık aşağıda, beden köstek biraz yukarıda. Bu bir kulaç şeyi. Yani köstek bir, bir kulaç. Buna beden köstek deniyor. Bu şekilde. Ee, bir de uzun ayağı göstereyim. Uzun ayakta gene takım aşağı yukarı aynı şekilde. Takımın kurşun ayağı. Buradan. Burası. Arif. Kurşun ayak. Kurşun ayağı burası. Burası da uzun ayak oluyor şimdi bak. Bir, iki, aşağı yukarı üç kulaç kullanıyorum ben. Takım da burada. Yani bu uzun ayak. Bunu genelde gündüz kullanıyoruz. Öbürkü beden köstek dediğimi de yani gece durgun suda kullanılıyor genelde. Öyle. Çanakkale'den sevgilerle.